Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız çok güzel gidiyordur. YKS'ye de artık 130 gün gibi bir zaman kaldı sanırım. Ben yaklaşık 2 aydır yoktum. Sınavlarla falan uğraşıyordum. Hani ders çalışıyordum. Ama şimdi 15 tatildeyiz. O yüzden size de bir video çekeyim dedim. Instagram'da bir soru kutucuğu bırakmıştım. Hani benden istediğiniz videoları yazın diye. Hani en çok da yine netlerim istendi. Biliyorsunuz bir önceki videom Kasım-Aralık ayı netlerimde. Bu videoda da Ocak-Şubat netlerimi çekeyim dedim o yüzden ben de. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şuraya koyarım kullanıcı adımı. Orada daha aktifim. Her gün aktifim. Burada 2 aya bir aktif olabiliyorum. Öyle yine video istekleriniz varsa buraya da yazabilirsiniz. Dediğim gibi en çok istenen videolar arasında bu net videosuydu yine. Ben de vaktim varken çekeyim dedim. Buraya kaydetmiştim zaten. Onları falan okuyacağım şimdi. O zaman videoya geçelim. İlk başta 10 Ocak'ta bir deneme yapmışım geçen yıl. Onda da Türkçe'de 28.75, tarihte 1.25, coğrafyada 3.75, felsefede 3.75, dinde 5, matematikte 27.5, fizikte 4.5, kimyada 5.75 ve biyolojide 2.25 net yapmışım. Toplam 82.5 netim varmış TYT'de. Kurumda 595 kişi girmiş. Ben 73. olmuşum. Yani bayağı bence kötü yani 73. olmak. Hani 595 kişi tamam belki çok olabilir ama hani ilk en azından bir 50'ye falan girmem lazımdı ama 73. olmuşum. Bayağı kötü. Şimdi de 28 Ocak'ta bir deneme yapmışım. Onda da Türkçe 33.75, tarihten 0 net yapmışım. Tam 0 yani. Ne eksi ne artı. Coğrafyadan 2.5, felsefeden 5, dinden 3.75, matematikten 22.75, fizikten 5.75, kimyadan 7, fullemişim kimyayı. Ve biyolojiden de 3.50, 3.5 yapmışım. Toplamda da 84 net yapmışım. Bunda da 145 kişi girmiş. Bunda da 9. olmuşum. Yani çok az kişi girdiği için 9. olmuşum. Öyle yine matematiği bayağı düşük yapmışım. 22.75 yapmışım yani. Öyle. Bu arada bunlar kurumda yaptığımız denemeler. Türkiye genel denemeleri ayrı bir yere kaydetmişim. Onları da söyleyeceğim az sonra. Bunlar kurum denemeleri yani. Şimdi 14 Şubat'ta yine bir deneme yapmışım. Türkçeden 38.75 yapmışım. Bayağı iyi yapmışım bunda. Tarihten 3.75, coğrafyadan 2.5, felsefeden 3.75, dinden 5, matematikten 33.25, fizikten 5.75, kimyadan 4.5, biyolojiden 6 yapmışım. Toplamda 103.25 yapmışım ama buna 165 dakika diye not almışım. Bu sanırım ilk 165 dakikalık denememdi. Yani öbürleri 135 dakikaya göreydi. Biliyorsunuz sınav sistemi Ocak Şubat gibi değişmiş sanırım. Ben de ilk 165 dakikalık denememi yapmışım. 103.25 net yapmışım. Bunda da katılan kişi sayısı 472'ymiş. Ben 12. olmuşum. Burada bayağı iyi yapmışım sanırım. Öyleymiş yani. Şimdi 22 Şubat'ta bir Ayt denemesi yapmışım. Matematikte 35,5 yapmışım. Fizikte 4 net yapmışım 14 soruda. Kimyada 10,75 ve biyolojide de 11,75 yapmışım. Bunda da 285 kişi girmiş. Ben de 23. olmuşum. Toplam 62 Ayt netim varmış bu arada.
Yine evde kendim bir tane deneme yapmışım. Deneme Plus'ın ama tarihini yazmamışım. Ama Ocak-Şubat yapmışım yani. Bunda matematikte, Türkçe'de 35'e 5 yapmışım. Matematikte 37'ye 0 yapmışım. Fende 16'ya 2. Sosyalde de 14'e 2 yapmışım. Toplam 99.75 ama bu 165 dakika sanırım. Not almamışım ama 99 olduğuna göre 165 dakikadır muhtemelen. Çünkü TYT'de hani 165 dakika olduğu zaman böyle 99'lara falan çıkabiliyordum. Yine bir tane daha yapmışım. Parafın bir denemesiymiş. Bunda da Türkçe'de 26'ya 11 yapmışım. Matematikte 25'e 0. Fende 16'ya 2, sosyalde de 18'e 2. Muhtemelen bu da 135 dakikalık bir denemeymiş. O yüzden 81-25 net yapmışım. Bunda da TYT'de. Şimdi Töder'in bir Türkiye genel denemesi olmuş. Sanırım Ocak'ta ya da Şubat'ta. Onda TYT'sinde Türkçe'de 35'te 4 yapmışım. Matematikte 31'e 0. Fende 18'e 2. Sosyalde de 17'ye 2 yapmışım. Toplamda 99 net yapmışım. Bunun AYT'sinde de matematikte 34'e 6 ve fende de 36'ya 3 yaparak 67-75 net yapmışım. Bu sanırım Ocak'taki Töder'di. Birinci Töder denemesiydi. İkincisinde daha iyi yapmıştım çünkü onu hatırlıyorum. O Mart'ta falan olmuştu sanırım. Mart ya da Nisan'da. Bu Mart değil, Ocak netlerim. Yine Özdebir'e girmişim ama Tyt netlerimi bulamadım. O yüzden Özdebir AYT'ye kaydetmişim burada. Özdebir AYT'den de hani 63-25 net yapmışım. Hangi derslerden ne kadar yaptığımı yazmamışım. Sadece böyle yazmışım. Özdebir AYT 63-25 yazmışım. Bu da Özdebir'in 3. denemesiydi. Onu hatırlıyorum. 63-25 net yapmışım onda da. Sonra bir de Özder denemesine girmişim. Ocak'ta girdim sanırım buna da. Buna da yine TYT'de 82 yapmışım yazmışım. AYT'de 64 yazmışım. Bunları yazmışım yani. Görüyorsunuz Ayt netlerim 60'lardaymış. Hani 70'e çok çıkamamışım. Tyt netlerim de hep 80 ile 90 arasıymış sanırım. Benim Ocak, Şubat netlerim böyleymiş. Hani asla sizin netleriniz böyle değilse asla 15.000 20.000'e giremezsiniz diye bir şey yok tabii ki. Tamamen sınav anına da bağlı. Hani son aylar çalışmanıza da bağlı. Ben sadece fikir olması açısından söyledim hani. Öyle. Bugünkü videom da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu da beğenirseniz. O zaman bir diğer videoda görüşürüz. Hoşçakalın.